Bak sen Hüseyin'im birlikte yeniden Baby Yellow oynuyoruz. Baby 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 Yellow. Bence final olacak. Çünkü bayağı bitirdik neredeyse oyunu. Ben bu oyun ben bugün final olacağından eminim. Yine oyunun finaline getirdik var ya kesin. Final bölümü geldi. Oyunun finali geldi demek. Vahiyden devam. Ben vahiy değilim. Ben vahşi. Ama burada kaldık galiba en son. Vallahi fena geliyor benim. Çok böyle ilk başta böyle
Lockdown has been in effect for unknown number.
bilmiyorum. Bu devam ediyor. Ne oldu ya? Hemen bakacağım bir
They were supposed to feed him. He needs to. What are you getting out of it? No. Send someone right away.
En son burada kalmış değil mi?
Two two five remains
Gerçekleri görmüyor. Onu unutun.
All have fallen into
Oo vallahi benim korku geldi bana. Ne oluyor lan? E bölümün ikiye kovalamadı yok. Can, bebeğin canavar hali var. Bebeklerin canavara dönüştüğü söylenmişti oyunda. Gel. Gelsin. Hemen şuraya bir koyalım. Diğer bebekleri altına. Bir yaramazlık köşelerinde değil mi? Hatırlıyorum. Tabii. Buradaki şeylere ne yaptın lan? Allah belanı versin senin. Altını yapmış. Ne oluyor lan? Geçiyorum şuraya. Dibeyim, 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 dibeyim. Diğeri nerede lan? Birini daha hatırlıyordum ama sanki. Neredeydi oğlum biri? Orada bir daha bir yerde saklama var ya. Nerede lan? O alt katta mıydı? Vallahi bıçağı aldım. Bulduğum yerde bıçaklayacağım. Bir de gerçek bıçak değil lan bu. Bir de oyunda gerçek bıçak olsa var ya. Oha derim. Bebek gerçekten bir de bebek bıçak saplanıyor. Ha hatırladım bir diğerinin yerini hatırladım hatırladım. Kardeşim. Ne bakıyor lan? Hadi kardeş, hadi kardeş, hadi kardeş.
Uhu, uhu. Değerlendirme. Ya seni değerlendirerek sen çok değerlendirici duruyorsun. Seni hemen değerlendirelim. Seni değerlendirebiliriz. Diğerleri kalsın. Lan niye öyle dedin? Kapımı aç, kapıyı aç. Tamam. Lan bebeği. Oğlum lan bebeği. Bebekler ışıklar çıkıyor. Ateşler çıkartan baksanıza. Bebek sanki bebek bir canavara dönüşüyor gibi şu anda. Nasıl ya? Ben yanlış. Oh. Ama bebek elektrikler çarptı. Oo bir dakika. Sanki böyle elektrikli bir süper kahraman gibi gözükmüyor mu? Evet. Bir süper kahraman gibi. Hayır. Oh çok havalı. Bir ışık var karşı. Bye bye. Bebek. Benim nerede lan? Benim bebek hırsızları. Bence bu final olamayabilir. Ben, ben, ben değerlendirdim. Sen beni niye değerlendirdiniz? Evet biz değerlendirdik. Oo. Arkamdan çok sesler geliyor. Ve burada sürekli aynı şeyi yaşıyoruz.
Good morning, two two five. Let's clock in and begin your shift. That's not your card, two two five.
Senin karşın değil. Abi burada beş yüz bin tane kart var. Gerçeği bulsak yani evet, en dipteki bizim var yaşıyor.
Failure to clock in will affect your supply stations.
Öyle birisi.
Time's running out.
Yine yok. Adam yok diye yaptım. Hayır. Benim eksik.
Finalde olmayabilir. Biraz bunlar. Bak evet, evet. Hadi kardeş. Oğlum aynı. Ya bakın böyle zaman altına geçiyoruz. Adı diğer yine böyle olacak. Altına. Ha böyle. Evet, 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 evet. Birinci gecedeki bebekle bizim şu şu çocuk bakım bölümündeki bebek aynı kişi. Ah.
Welcome to Child Care.
Bir dakika, oyunun sonlarındayız.
Nurturing growth every day. Every day.
Final. Ha, bebeğimiz. Şöyle. Şimdi bebekleri böyle büyütüyoruz galiba. Geçiyor. Büyü oğlum, büyü oğlum. Yok oldu lan bebek. Allah. Şimdi birazdan şöyle bir şey olacak evet. Ne olacak? Ne olacak? Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Beni bak dedim hadi beni ye lan. Hadi yiyorsa ye lan, senin midene bir dokunayım da gör. Gerçekten ama ben gözüküyorum. Niye ekran oldu? Ben gör, görüyor musunuz ben? Eğer beni görmüyorsunuzdur ekran. Çünkü sadece video izliyorsunuz. Pek görünmüyor olabilirsiniz. Kendinizi görürsünüz herhalde. Ya nasıl ya? Bak böyle bir zaman akışına girdik yine. Geldik böyle, yine böyle bir şey oldu. Ha evet, bunu biliyorum burada. Bu değil mi? Evet. Tamam. Diğeri hemen biraz yakın ama. İkisini hemen şurada. Üçgeninki burada. Evet, üçgeninki bu aynı. Ben bunlardan oynamıyorum. Evet, bir dakika, diğeri de bu. Bir dakika, bu yuvarlak değil mi? Şuradan bir bakayım hemen. Diğer neymiş? Bu. Biz yanlışlıkla değiştirmişiz.
Kareninki ne? Onunki neydi? Bakın rastgele kadın attım. Ve şimdi bunlara katılıyoruz. Ve bizim karakterimiz yok aslında oyunda. Bu son şey ama. Kralın ağacı. Nihayet sonra da çok Bebekleri etkile. Bunu şimdi gönderiyoruz. Nasıl olmuş ya burada? Makine de bozulmuş, çalışmıyor. Şimdi böyle yapacağım. Böyle git. Sakinleşsin. Ben izleyeyim şimdi nasıl çıkacak.
Dispatch failed. Lockdown is still in effect. We appreciate your patience.
Ya şu kilitlenme bitsin aga ya. Sonsuz kilitlenme yaşadık. Oğlum ne yapıyorsun ha? Altıma ettim. No, hayır. <gasps> Kaçtı gördünüz mü? Vallahi şuradan canavara dönüşüp gitti. Benim korkulu... Oğlum tamam ben arkasına alıp geliyorum. Bekle sen. Beni bekleyin, ben şu arkanızı bir alayım. Kilitli burası en güvenli yer olacak. Bizim şu anda en güvenli burası. Çünkü kilitlenme var. Kimse de kaçamaz. Oğlum bak benim bir tuvaletim geldi ne? Videodan sonra bir tuvalete mi gitsem? Gideceğim. Senin tuvalete gidesim var. Altıma işeyeceğim. Tuvaletim geldi ha. Hoş buldum. Devam. Hey, adınız nedir? Em, Embose. Bitkiler, bitkiler, bitkiler. Çünkü bitkilerle alakalı bitkiler nerede?
Yemin bozan. Bu durumda istediğimiz kim? İstediğimiz kim lan? Justin yok. Kim oğlum bizim istediğimiz? Şey bitkiler. Ucun zidir. Ben burada normalde koçmuş. Koç aslında. Bu da yemin bozan. Helane, Rutin, Nikolas, Nikolas. Selin, Jülen miydi? Neydi? Nikolas, Nikolas. Kaç görüyorum. Demir son.
Lockdown has been lifted.
Kaldırıldı.
Crown Childcare thanks you for your patience.
Dedim. Dedim dedim. Ben bu, bu final olamayacak ama diğer bölüm final olacak. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ben final bölümünü çekeyim. Çekeceğim. Sana çok az kaldı. Ben şuradan bir çıkalım. Ben şimdi final çekiyorum. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.